Yeni bir vlog gününden hepinize merhabalar. Bugün zaruri bir sebepten dolayı bir Manisa'ya gidip geleceğim. Sonra dedim ki sizleri de neden yanıma almayayım ki? Hadi let's go. Pardon, gitmeden önce yapmamız gereken ufak bir şey var. Sizleri de bunu yapmaya teşvik etmem lazım. Ne mi yapıyoruz? Lütfen şuraya bir bakın. Acaba bunu denetleyen mekanizma ne olacak? Evet, son video izlenmediyse hemen izlensin, beğeniler basılsın, yorumlar atılsın. Hayır, bana bu kadar hazırlığı yaptırıyorsun. Arka emniyet kemerleri yok. O kürek, tamam mı? Yok motor kaputu. O zaman şimdi gidebiliriz. Ya biz çıkacağız da sanki bir şey unuttuk Tuğba.
Ne?
Bir şey unuttuk ama ne? Ne unuttuk biz? Buldum. Tabii ki kahvaltı etmeyi unutmuşuz. Evet, kahvaltımız bittiğine göre gidebiliriz. Evet, yol vlogumuz başlasın. Evet, o değil de cruise kontrol büyük rahatlıkmış. Açıyorsun abi. İki ayak burada. Tertemiz.
Evet, ilerleyen bölümlerde güzel manzaralarla görüşmek üzere. Evet, Sevgili su sponsorumuz Opet'e buradan sevgi ve selamlarımızı gönderirken sularımızı almak üzere Opet Balıkesir'e giriş yapmış bulunmaktayız. Dayı, lastiğim patlamış dayı. Bir gelsene, sana ihtiyacım var. Dön bir dön. Bana bir dön.
Canbiş.
Soyuk. Bu arada size biraz yol ve seyir bilgisinden bahsedeyim. Yola çıkalı 173 kilometre oldu. Bakalım yakıt ortalamamız ne gösteriyor? 4.6 litre yakıyoruz. Aşağı yukarı bir 90 kilometre daha yolumuz var. Yani hesaplamalarıma göre 270 kilometre 75 liraya falan gitmiş olacağız. Evet, yolumuzun çoğu gitti, azı kaldı. Bir 30 kilometre yolumuz var. O zaman biz bir Göl Marmara'ya ışınlanalım. Evet, Göl Marmara'ya ışınlandık. Şimdi paketi sağ salim evine teslim etme zamanı.
Kımıldan kımıldan kımıldanıver.
Evet arkadaşlar, dönüş yolundan herkese tekrar tekrar ve tekrardan merhabalar. Şu an Akhisar'ın içindeyim. Yani birkaç senedir gelir gideriz buralara. Ya bu Akhisar yıkılsın, yerine AVM yapılsın kardeşim. Bunun ne rezalet bir trafiği var ya. Vallahi bıktık ya. Böyle bir şey olamaz.
Can kafeste durmaz uçar, dünya bir han konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın.
Booyah Beats made this.
Evet sevgili arkadaşlar, bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Dönüş yoluna geçtik biz. Paketimizi teslim ettik sağ salim. Allah'a bin şükürler olsun. Her şey on numara, her şey tıkırında. Hiçbir problemimiz yok. Yolumuz çok güzel akıyor.
Purchase your tracks today.
Dönüş yolundan da birkaç manzara paylaşacağım sizlerle. Keyifli seyirler.
Purchase your tracks today.
Evet arkadaşlar, her şeyin başladığı yerden size veda etmek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Düşünsene. Aslında her şey benim rüyammış ve bunların hiçbiri yaşanmamış.
Purchase your tracks today.
Bir gün hepinizi yeneceğim oğlum.